Bu cinayetten sorumlu olarak tutulan bir kişi var. Lee Harvey Oswald. Biz daha çok Oswald'ın kim olduğu ve Oswald'ın ne kadar istihbarat birimleri tarafından, sadece Amerikan değil başka ülkelerin istihbaratları tarafından da ne kadar takip edildiğine dair birçok belge aldık. Şimdi Oswald kim? Oswald Louisiana'da doğmuş, büyümüş. Çocuk yaşlarından itibaren sol düşünceye, sosyalist fikirlere yatkınlığı var. Amerikan Sosyalist Partisi'ne 16 yaşında yazdığı mektuplar biliniyor. Kendi fikirlerini o zaman da açığa çıkıyor.
Rusçayı da iyi biliyor bu arada.
Sonra Marine Corps'a, yani Amerikan deniz piyadelerine katılıyor. Deniz piyadelerinde radar operatörü olarak görev yapıyor ve bu süre zarfında kendi kendine Rusça öğreniyor. 1959 yılında kendisinin Sovyetler Birliği'ne gittiğini görüyoruz. Ve bu noktadan itibaren aslında bütün istihbaratın, hatta bundan da önce bu eğilimleri dolayısıyla bütün istihbarat birimlerinin ilgisini çekiyor. Bütün bu çerçeveden bakıldığında Amerika'daki soğuk savaş psikolojisini de bir düşünmek lazım. Yani Amerikan kamuoyu olaya baktığında hep gözünde Sovyetler Birliği bize şunu yapacak, bunu yapacak, nükleer savaş çıkacak, kıyamet kopacak. Hep böyle korkuları var ve bu korkuların üzerine ne oluyor? Bir Sovyetler Birliği'ne gitmiş bir eski deniz piyadesi ve Amerikan başkanını öldürüyor. Bu tabii ki kamuoyunun büyük kısmını tamam Sovyetler Birliği bizim başkanımızı öldürdü şeklinde yorumlatacak bir görüntü oluşuyor.